Herkese iyi pazarlar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Dün akşam atmış olduğumuz parite farkından dolayı oluşan hareketlerden kazanç veya kayıpların nasıl olduğunu size anlatmıştık arkadaşlar. Dün akşam da Instagram'dan bir arkadaşımız bize mesaj atmış. Abi ben Ion coin aldım ama 350 paritesinden aldım dedi. Ve şu an görmüş olduğunuz gibi paritemiz 319'larda, 350 bantı da oldukça yukarıda gözüküyor arkadaşlar. Bu arkadaşımıza güzel bir haberimiz var. Şimdi yine Excel tablomuzu açalım arkadaşlar. Ion Coin'i 247 adet almış. 299 TL karşılığında bunu almış. Tabii parasını önce BTC'ye çeviriyor. BTC'den Ion Coin'e çeviriyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere 247 coin'den alıyor ve toplam karşılığında işte 0,00 86.450 BTC alıyor. Ve şu anda Ion Coin'in değeri 319 320'lerde gidiyor. Bize dedi ki abi dedi ben bundan zarar etmek istemiyorum. Ne yapmam lazım dedi. Arkadaşlar bakın yine parite farkından bir kazanç ortaya çıktı. Düştüğü halde görmüş olduğunuz üzere düştüğü halde 320 seviyelerinde 350'den aldı. Hatta şu an 318 lira kadar geriledi. Nasıl oluyor? Şöyle oluyor arkadaşlar. Ion Coin'in BTC'de 247 aldı ve bunun 325 paritesine gelmesi 318'lerde ama bugün gün içerisinde 330'lara kadar çıkmış gördüğünüz gibi anlık olarak 329'lara gelmiş. Bunun 325 yapabilme ihtimali daha yüksek bir ihtimal olarak gözüküyor arkadaşlar. Biz dedik ki senin pariteni 325'ten satış emri ver. Karşılığında da 319 TL para alacaksın dedik. Nasıl olacak? Hem paritem düştü, hem canım sıkıldı, hem strese girdim. İşte böyle oluyor arkadaşlar. Bakın şimdi 86.450 BTC karşılığında aldı. Şu anki BTC karşılığı 80.245, 275 pardon. Bunun o zaman aldığında BTC paritesi 346 lira küsürlerdeydi. 346 bin lira küsürlerdeydi. Şu an 398 bin lira küsürlerde. Hatta 96 olmuş. Bu şekilde sürekli değişiyor arkadaşlar. Bu fiyattan bu kadar BTC'sini çarptığımızda 319 liralık bir kar marjı total parası gözüküyor. Alış fiyatı ne kadardı? 299.70'ti. 325'ten sattığında da 320 liralık bir total Türk lirasına erişecek. Böylece kazancı 20 lira olacak ve kazanç yüzdesi de %6,72 olacak arkadaşlar. Tabii ki BTC varlığında düşüş olacak ama sonuç itibariyle siz bir bakkala gidip herhangi bir şey almak istediğinizde BTC şu aşamada veremediğiniz için en sonunda Türk lirasına döneceksiniz ve cebinize giren para bu olacak arkadaşlar. 319 lira 84 kuruş 299,70. Bunun adı kardan yemektir arkadaşlar. Bunu Instagram hesabıma mesaj atanlara, isteyenler olursa şey yapabilirim, gönderebilirim bu Excel tablosunu hazırlamış olduğum, otomatik olarak hazırlar. Bu arada buradan şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Diyelim ki 299 liranız var ama nereye kadar bekleyeceğinizi bilmiyorsunuz. Mesela dedik ki ben 0,5'e kadar bekleyeyim. Bakın bu parite 305 paritesine gelene kadar sizin herhangi bir TL kaybınız olmayacaktır. Tabi BTC de çok aşağıya gitmediği takdirde yaklaşık olarak. O yüzden buradan düşüşlerde hani bu bekleme noktanızı en azından TL bazında zararınızı ne aşamada olduğunu çok daha rahat görebilirsiniz. Arkadaşımızın hedefi 350'den alıp 355'ten satmak olsaydı eğer ve şu anda Ion paritesi 355'e gelseydi siz 5 kuruş değil BTC'ye çevirip geldiğiniz için görmüş olduğunuz üzere 50 liralık bir kazancı, yaklaşık 50 liralık %16,57'lik bir kazancı olacaktı. BTC varlığını da arttırmış olacaktı arkadaşlar. Ama tabii bu 355'ler şu anda pek mümkün gözükmüyor. Bugün içerisinde hareket yapmak istediğinden dolayı BTC varlığından feragat edip görmüş olduğunuz üzere TL kazancına yönelecektir arkadaşlar. Bu sizin için yine önemli bir video olduğunu düşünüyorum. Görmüş olduğunuz üzere yani coinleriniz zarar ederken özellikle BTC paritelerinde mutlaka bu tabloyu kendinize yapın, hazırlayın ki nerede durup nerede gerçek anlamda kazançlar ve zararlar ettiğinizi buradan görebilirsiniz. Bunun adı kardan zarar etmedir arkadaşlar. Şöyle yapalım. 350 olsaydı bu, yani aldığı fiyattan olsaydı kazancı 44 lira olacaktı. Bakın 44 lira olacaktı. BTC varlığında bir değişim olmayacaktı.
Şu an 25 seviyelerinde 20 lira bir kazancı olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bu önemli. BTC varlığınızı kaybetmeniz, TL varlığınızı kaybetmeniz anlamına gelmiyor. Aynı zamanda coin'inizin değer kaybetmesi de 350'den 325'e kadar 25 kuruşluk bir değer kaybetmesi sizin para kaybedeceğiniz anlamına gelmiyor. Siz sadece BTC varlığınızı kaybediyorsunuz arkadaşlar. Önemli olan nokta bu kısmı. Buna dikkat edelim. Dediğim gibi bu Excel tablosunu isteyenler Instagram'dan bana mesaj atarlarsa altta linkim var. Oradan size bunu gönderebilirim arkadaşlar. Şimdilik herkese bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Cümleyi toparlayamadım. Kusura bakmayın, sabah sabah bunu açtık. Ondan dolayı ama önemli bir konu. Bilgilendirmek istedim. Herkese bol kazançlı pazarlar.